Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, ben Kadir. Bugün sizlerle arkadaşlar emek skyblock kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Oha, ne?
Bugün Ender oyuncudayız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere diğer sunucumuzu bıraktık. Bırakma sebeplerimizden biri gençler, sunucunun sıfırlanma olayları var. Duyurmuşlar sıfırlanma gibi bir durum yok falan diye gençler. Sunucu içinde 65 kişi varken açık açık konuştuk gençler. Nerf gelecek mi dedik, gelmeyecek dediler. Gelirse sunucu bırakılır dediler. Tamam dedik. Sunucu bakıma bak düzeltiyorum. Sunucu sıfırlanma ihtimali var mı dedim. Var dediler. Ne zaman dedim? 4-5 ay sonra dediler. Dedim ki diğer sunucular niye sıfırlanmıyor? Dediler ki biz onlardan değiliz. Dedim ki ben de onlara giderim. Ve Ender oyuncuya geldik gençler. Normalde bu sunucu gençler bana zaten önceden teklifle gelmişti. YouTuber teklifiyle. Ben kabul etmedim. O eski sunucumuzda devam ettim arkadaşlar. Yayını falan yaptık. Ve kurucuların isimlerini vermek istemiyorum. Az yöneticilerin direkt yanıtları şey şekilde, yani kaba yanıtlı diyeyim ben size. Veyahut da oyun içinde ben Frost VIP'im, ben her bok yapabilirim gibisinden kurucular arkasına alıp o şekilde oyuncular var gençler. O yüzden dolayı da direkt Ender oyuncuda devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün hemen sitesine geçiş yapalım. Hop. Emek Skyblock oynuyoruz arkadaşlar. Oynayacağız demiştim, düzeltiyorum. Emek Skyblock'la alakalı bir eşyalar alacağız arkadaşlar. Kredi yükle kısmından 100 kredi yükleyeceğim arkadaşlar. Sebebini açıklıyorum şimdi. Mağazaya giriyorum abi. Emek Skyblock'ta diyorum. VIP ve spawner kısmına gireceğim. Önce VIP'e girelim. Sınırsız almayacağım gençler. 45 günlük bir adet Ender VIP alacağım. Bunda gelecek özellikler: hızlı ışınlanma, setom hakkı 6 adet, envanter sayfası 6 adet, renkli yazabilme. Oyun parası 20.000. Ardından 2 adet soylu spamları, 1 adet creeper, 1 adet züppe, 1 adet blaze gençler, 5 adet evet kasa anahtarı, 5 adet fakir kasa anahtarı, 5 adet de spawner kasa anahtarı ve özel kodlarımız var. Tagımız gitmeyecek gençler, bildiğim kadarıyla bakayım. Ayarlarız tabii ki demiş. Tamam. Tagımız gitmiyor gençler. Şu an aldığımda gidecek. Yani YouTuber rankım gidecek. Ender VIP olarak olacak gençler. Ama ileride hem Ender VIP olacağım hem YouTuber olacağım. Bir tane sunucu vardı gençler. İsmini vereyim. Orada yapılıyordu. Onun gibi. Ardından arkadaşlar 5 adet de Iron Golem spamları alacağım. 100 lira yatırmış olacağız şu an video. Onun dışında bir şeyler alır mıyım bilmiyorum. Şu anlık bunları düşünüyorum. Şimdi ilk önce kredi yükle kısmına geliyorum abi. Miktar 100 yazıyoruz abi. 100 TL. Ödeme tipi kart. Adınız soyadınız.
Karakaya. Numara filan. Ben buralara ayarlayayım gençler. Parayı yatırıp gelelim. Evet arkadaşlar, 100 kredimiz eklendi gördüğünüz gibi. Kredi yükleme geçmişinden buradan çıktı direkt. Hemen bakıyoruz. Alışverişe başla diyelim. Buradan emek skyblock. Buradan VIP. Ardından arkadaşlar Ender VIP satın al diyorum abi. Kupon kodumuz yok. Bakıyorum. Süre 30 mu? Olmaz. Bir dakika yayın. Şu an yardımcıya yazdım abi. Bekleyeceğim biraz. Çünkü, bakın. Şurada 30 gün yazsa tamam da bakın bunda 45 yazıyor. Bunda 45 yazıyor. Bu da 45. Ama bunda da 30 yazıyor. Buna bakmak istiyorum. Bu da 30. Şu an 5 kredi abi düz VIP. Onun özellikleri neymiş hemen bakalım. Fakir 1, zombi 1, event kasası 1, fakir kasası 1, spam kasası 1. Bir adet 5 lira gençler bu. Biz şu anlık onun 10 katını alıyoruz. Aynen 50 liralık. Verilen itemlar ise 2 adet soylu spamları, 1 adet creeper, 1 adet züppe, 1 adet blaze spamları veriliyor arkadaşlar. Ama işte o 30 gün benim kafamı karıştırdı. Süre 45 diyor abi, görüyorsunuz. Satın al dediğimizde 30 gün görünüyor. VIP kategorisi, ürün adı Ender VIP. Ürün açıklaması oyun içi VIP bilgi. 50 kredi şu an. O zaman biz spawnerlarımızı alalım abi. Emek Skyblock'ta. Spawner'da. Satın aldı. Birer birer mi alacağım abi şimdi? Iron Golem, spawner, spawner 10 kredi sınırsız. Satın al. Başarılı. Ürün başarılı satın alındı ve sandığına eklendi. Mağaza diyorum abi. Emek Skyblock. Spawner. Bir tane bir daha aldık abi. Tamam diyorum. Az önceki sayfaya bir yazsın. Teslim al. Lütfen oyun ne? Onaylamadan önce sunucuda olduğuna emin ol. Ha, okey. Tamam. Videoda kullanacaksan web sandık. Geldi şu an gençler. Slash web sandık. Ha. Iron Golem. Ha, güzel. Buradan direkt alıyoruz. Teslim al değil. Bir dakika, çakallık deneyeyim. <laughs> Alamadık bak, hata verdi. Çünkü oyun için almıştık. Güzel. Mağazada abi.
Emek Skyblock'ta. Spawner'da direkt. Buna artı basamıyoruz mu abi? Kaç tane alacaksak? Şuradan nerede mesela Iron Golem? Burada. 10 kredi diyor. Tek tek satın alacağız mecbur. Tamam. Mağaza. Bu arada gençler VP aldığımızda otomatikmen, ay yanlış gittik ya. 45 gün oluyormuş. Orada 35 gün yazdığına bakmayın dedi. Bakacak artık ona da. 4 etti. Bir tane daha alacağım abi. Emek Skyblock Spawner Iron Golem. Şöyle 5 etti. Şimdi şuradan web sandık diyorum abi. Verdi onu. Bir daha alıyorum. Dördüncüyü verdi. Şu da beşinci arkadaşlar. 5'i de geldi. Nice. Şunu şuraya koyalım. İlk önce pardon. Müzik seslerini açalım biraz. Ardından neresi? Mağaza. Emek Skyblock. VIP. Ender VIP. 45 gün oluyor dedi. O yüzden dolayı. Aa, burada düzeldi direkt zaten. 45 gün oldu. Başarılı. Tamam. Onayla. Tamam. Oo, Katmezi ve Ender VP'yi aldı. Hayırlı olsun. Eyvallah. YouTuber'lık gitti. <laughs> Ender VIP olduk gençler. Yok. Şimdi gelen spawnerlar söylüyorum arkadaşlar. 1 adet züppe, 2 adet soylu, 1 adet creeper, 1 adet blaze spawner geldi. Blaze'de creeper gençler XP spawnerımız olacak. Soylu spawnerlar şeyde para kasma olacak. Ender oyuncu ipeksi kazma verdi. O da güzel. Şurayı açalım şimdi. Slash spawn diyorum. İlk önce bir siteye gitmek istiyorum. Ana sayfa deyip kaç kredim görünüyor ona bakmak istiyorum. 100 kredi yatırmışız. Aldığımız itemlar burada görünüyor. Şuraya tıklarsak kredimiz 0. Okey. Slash warp kasa. Slash fly mi var direkt bunun? Adada deneyeceğim şimdi. Spawner, fakir ve event var. Doğru mudur? Event. Açmaya başlayalım abi. Altın 32 adet. 10 adet çimen. Evet, zombi spamları. Çimen, altın. Fakir. Böyle İğrenç balkabağı. Demir. Çok kötü. 500 dolar iyice kötü. 500 dolar iyice iyice kötü. Ha siktir, burada gittik gençler. Ümidimiz. Bakalım domuz, koyun, inek, tavuk, zombi, örümcek, creeper, iskelet, blaze, golem, elit, soylu, züppe. Ne çıkacak? En kötüler çıkacak. Adım gibi benim bir creeper. Hop. 2 zombi. Hop. 3 tavuk. Ben de güzel bir şey çıktı diye seviniyordum. 4 inek senin Allah'ım. Lan iron'larımı ver. Iron iron'dır. En sonunda domuz olaraktan gençler zararlı bir şekilde ayrılıyorum buradan. Is go. Fly. Adafly mı o zaman? Aynen Adafly varmış. Spamları al abi. Demiri at, altına at. Şunları at buraya. Bunu bir de normal selal yapamıyorsun abi. Bak ana yapabiliyor musun? O şey uzak. Spamlardan çıkan da selal yapamıyorsun. SP item sat slash SP item sat. Bu komutu yapabiliyorsun gençler. Şimdi sandık yapacak kadar item'ım vardır umarım. Var. Şöyle biri fazla oldu. Şunu şöyle alalım abi. Soylu, züppe, Iron Golem. Gerisi full XP için abi. Domuz, zombi, chicken, creeper aşağı, inek. Toplamda 5, 7, 8, 10, 12, 14, 16 adet gençler spamlarımız oldu. Onlar sistem videoları da gelecek. İpeksi dokunuş gençler gelmesi hoş oldu. Şimdi kitimizi de alalım. Onu da göstertelim. Ender VIP kiti gençler. İlk önce spawn'a gidip üzerimdekini atmak istiyorum abi. Kullanmak isteyen kullansın. Koruma 6 gençler set. Ben PvP'ci olmadığım için gerek fazla yok zaten. Kes 5, kırılmazlık 3, alevden çehre 2. Ardından kazmamız verimlilik 5, kırılmazlık 3, servet 3. Verimlilik 5 bu ve kırılmazlık 2'de şeyimiz var. Yine verimlilik 5 ikinci sıraya geçmiyor gençler. Yani bu dörtlü olduğu bir işime yaramıyor abi.
Ben anahtarlar gördüm orada. Vote ve event kasa anahtarımız var gençler. Şimdi onları da açacağız. Warp kasa diyelim. Event'i hızlıca açacağım. Çimen çıktı. Vote'den ne çıkacak abi? Spawner kasa anahtar çıkabiliyormuş. Demir kazma, çimen, 50 dolar 40 taş. Bak şu dördü çıkacak. 4 tane dördü. Zombi, iskelet, örümcek. Bak taş, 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 taş. Full taş. Bir çimen full, gerisi taş. Biliyorum yani, o yüzden konuşuyorum. Boş konuşmuyoruz abi biz burada. No şans yani. No. Ada fly diyelim. Şunları koyalım, bunları ısınsın. Çimen de buraya koyalım. Hop. Gençler biraz daha para yatırırsak yatırırız, tam bilmiyorum. Spamlar şu anlık güzel. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.